Bir diğer sorumuz da <laughs> ilginç bir soru.
Hayır olsun.
Eşim çok ilgi gösterdiğinde bunalıyor, kavga çıkarıyorum. İlgisiz davrandığında ise mutsuz oluyorum. Bu çelişkili duyguyla nasıl başa çıkabilirim? <laughs> Demiş seyircimiz.
Bence bu bir sonuç. Bu bir netice.
Evet.
Şimdi ilgili davrandığı zaman bazı ilgiler insanı çok bunaltır. Bu bunalanla ilgili değildir, bunaltanla ilgilidir. Mesela bazıları öyle acayip şakalar yapıyor ki ya yapma, yapma diyor, anlamıyor mesela. <laughs> Bunun çok acayip örnekleri var. Öyle hareketler yapıyor ki milletin içinde ya bunaltıyor. Hani milletin içinde yapılacak hareket var, yapılamayacak hareket var. Dolayısıyla burada neyin bunalttığını öğrenmek gerekir. Evet. Eğer aşırı sevgi varsa o bunaltır zaten. Burada ben bunalıyorum demeye gerek yok. Herkes bunalır burada. Ama elini atmasından bunalıyorsa, çay vermesinden bunalıyorsa o zaman hanımefendinin bir psikologla görüşmesini tavsiye ederim. Bunun arka planında ne var? Bazı tipler var. Erkekleri kendisine aşık edip bırakıyor. Bazıları var, elde ettikten sonra artık onun kıymeti kalmıyor. Yani hepsinin arkasında bir psikolojik tahribat yatabilir. Yani bu tarz normal olmayan davranışların arkasında. O yüzden de kendisinin değerlilik, değersizlik duygularıyla alakası olabilir bunun. Eşinin bunaltıp bunaltmamasıyla, davranışlarının ne olduğuyla alakası olabilir. Bence bir psikoloğa gitsin. Arkasında kendisinin bile farkında olmadığı bazı şeyler olabilir. Yaşanmışlıklar olabilir. Bundan dolayı öyle hissediyor olabilir. Bir de bakarsın ki böyle abartılacak bir şey yok. Normal de çıkabilir yani bunun arkasından. O yüzden de bir yardım alması zihninin netleşmesi açısından iyi olur. Bir de ilgi göstermediği zaman da rahatsız oluyorum dediği zaman, fakat o da tamamen ilgisiz bırakırsa ben olsam ben de rahatsız olurum.
Evet, mutsuz oluyorum.
Evet. Bir araması gerektiği zaman aramazsa, sorması gerektiği zaman sormazsa, başım ağrıyor umurunda olmazsa.
Ama hocam şimdi siz karşıdakine mesela çok ilgi gösterdiğinde kızıyorsanız, hanımefendi yazmış ya kavga çıkarıyorum <laughs> demiş bir de. Hani böyle yapıyorsanız karşı tarafta ister istemez bir müddet sonra o da ilgisini geri çekebilir. Bu da çok insani bir durum değil mi?
Doğru, fakat bunaltan davranışı görmeden buna bir şey söylemek yanlış olur.
Evet.
Bir tarafın toleransı mı az?
Öbür tarafın ilgisi mi az ya da ilgisi mi usulsüz, ilgisi mi yersiz, ilgisi mi abartı?
İlgisi mi?
Yani bir çiçeğe su veriyoruz derken o çiçeği sudan çürüyecek hale getirirsek çiçeğin suçu yok yani. Suyun fazla konması sıkıntı. O yüzden de burada ikisini de dinlemeden net bir şey söylemek yanlış olur. Ama bir uzman desteği iyi gelir, iyi olur.
Evet, teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.